Gelinim Mutfakta'nın 6. sezon finali başlıyor.
Nefes kesen 20 günlük final maratonu son buluyor.
Biz alacağız. Başka seçeneğimiz yok. Biz alacağız bugün.
Ya hepsinde o kadar çok Yapacağız.
Bana bir şey anlatmaya çalışma. Bitti. Bitti.
Gelinim Mutfakta'nın son çeyreğini kazanıp 6. sezon şampiyonu ve 50 altın bileziğin sahibi kim olacak?
20 bölümlük final serisinin son çeyreği parmaklarımın ucunda.
Zeynep mi?
Şu açacağımız tabak çok ağır.
Kıymet mi?
Şu anda hiçbir şey hissedemiyorum. Ay, bulmayı o kadar çok istiyorum ki.
Yoksa Damla mı?
Şampiyonun kim olduğu belli değil mi beni bulamadıysan?
Şampiyonluk yarışından kopan Başak son çeyreği kazanıp şampiyonu mu belirleyecek?
Çeyreğin Başak'a gitmesini çok isterdim.
Ah,
Başak aldığı zaman şampiyon ben olacağım.
6. sezonun son tabağı.
Hadi.
Ama en azından son adıma kadar denedik. Çabaladık.
Gelinim Mutfakta'nın 6. sezon şampiyonu yarın belli olacak.